Bugün sizlerle birlikte Toca World'da aile kurduğum aile tatile gidecek. O yüzden bayağı bir çanta, valiz, bir sürü şey aldım. Tatile hazırlanacağız yani böyle bir aylık falan filan tatil. Evde böyle çocuklar oturuyor. Şimdi bakın bu birinci çanta, bu ikinci çanta, bu üçüncü.
Ya çek şunları abla.
Sonra bu, bu, bu. Hayır, bunu ben attım evden.
Mükemmel portrelere imza atma sırası sizde.
Şu an bu anne, bu baba, bu abla, bu ortanca, bu en küçük. Yedi bir sen. Burada da çanta var. Ben bu çantayı alacağım o yüzden.
Mızıkçılık yapıyorsun be aslanım.
Ve yok ben ya da bunları almayacağım.
Ha. Anladım. Sen bence bu <laughs> rol rol böyle çok giyindin olsun.
Böyle şunun içine bu yastığı çıkaralım.
Bence o bence onu bir çıkar.
Pardon. Hmm, bu yastık. Şunu alalım.
Ayşe!
Bu yastık burada kalsın.
Ablacığım, hoş geldin. Hoş bulduk. Wow. Hemen bunu içeri taşımamız lazım.
Şimdi buna bir sürü pijama koyacağız.
Oh, tamam.
Şimdi anne, ay bu küçük kızın, bu ablanın, bu ablanın pijaması, bu annenin pijaması,
Çok güzel olmuşlar. Millet gelmek üzeredir. Gelmeden, yakalanmadan hemen şunları kaldıralım. Bence söylediğin o butik oteli açabiliriz artık ha, ne dersin? Tabii tabii, aynen öyle. Ay çıkaramayacağım şimdi.
bu kızın kızın pijamasını şimdi kızın pijaması kapanıyor. Kızın pijaması arkadaşlar.
Bak git buradan diyorum sana, uğursuz kadınsın. Git yoksa yine yersin kurşunu.
Bu da annenin. Şimdi babaya pijama, anne, anne biraz daha gezmeli kalalım ya. Gezmeli kalalım böyle bol bol.
Oo Hülya abla. Ne ara hazırladın bu kadar yemeği? Kız sus.
Yani bol bol gezmeli kalalım.
Sakın ağzını açma Ayşe, ne olur. Yani herhalde tabii ki ama yani hasta kıyamam.
Şimdi babaya gezmelik, babaya gezmek bildiğiniz gibi her yerde babaya gezmelik çok az oluyor.
Ben de sana yardım etmeye gelmiştim ama sen hiç bırakmamışsın.
Şimdi arkadaşlar küçük oğlanımıza küçük oğlanımızı alacağız.
Ama yok kalmadı. Her şeyi ben hallettim. Çocuklar yedi mi yemeklerini? Hı hı, yediler. Ee, Emine uyudu.
Ay.
Öbürleri de oyun oynuyorlar çünkü Ceren'i bekliyorlar. İyi tamam.
Birazcık şey buraya koyalım. Biraz daha şöyle koyalım. Hoppala. Valizler kapandı.
Oo, sofraya bak. Dur bir duş alayım hemen otururuz, tamam mı? Aa, hay Allah ya. Üf, ben seni aramadım değil mi? Yemek iptal.
Arkadaşlar bu da
Hı? Anlayamadım.
Şimdi şöyle, Ceren hastalanmış. O yüzden iptal oldu. Ya ben seni aramadım mı? Aradım diye hatırlıyorum.
Aramadın kocacığım.
Neyse, üzülme, ben hepsini yerim. Sen hiç merak etme. Üç dakikaya geliyorum.
Mehmet domates, domates koyduğumuz şekilde elma var.
Ahlaksız.
Elma Yeşil elma.
Elma mı? Bu ahlaksızlıktır.
Kaç gündür canım elma Hepsini yıka bir tabağa, bir tane de bıçak.
Sen ne? Sen, sen aklınca bana numara mı yapıyorsun?
Ama elinizi yakma ha dolapları.
Bak, bana numara yapıyor.
Şimdi kızımızın flamingosunu, oğlumuzun bu yastığını alıyoruz ve kapatıyoruz valizimizi.
Bak bu adam çok yalancı oldu ha. Bu iflah olmaz, iğrenç, pislik, kötü ruhlu bir adam oldu bu. Buna bir son vermek lazım ya. Bu ne, bu ne böyle?
Bu valizi geri yerleştiriyorum.
Aman yeter. Seninle aynı masaya oturmayacağım. Otur burada tek başına yemeğini ye. Pislik.
Hazır. Şimdi hazırlanmaları lazım. Baba hazır. Ay.
Evimi ocağımı taşlıyorlar Bayram. Ben artık bu köyde kalamam. Çok korkuyorum, can güvenliğim yok.
Ne? Ne? Anlat çabuk. Nasıl? Ne? Ne?
Bağırma Bayram Bey.
Bir dakika arkadaşlar, şu sandalyeyi.
Öleceğim gideceğim buralarda. Haberiniz bile olmayacak. Evimi astılar.
Kim? Nasıl? Kim?
Astılar işte. Sabah da geldiler, tüfekle kovaladım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bu çantaya
Şimdi de geldiler, camı çerçeveyi her şeyi indirdiler aşağıya.
bir de yani abala kızın suluğunu da koymam lazım.
Sakın oradan kıpırdama. Pencereyi bacayı kilitle komple, ben geliyorum.
Nereye gidiyorsun Bayram Bey?
Ya kadın evini basmışlar Süheyla. Ne yapayım ben orada bırakayım da ölsün mü ya?
Hazırız arkadaşlar şimdi valiz.
E al gel kardeşini. O kadar da anlayışsız değilim.
Şimdi
Ah benim yüce gönüllü karım benim. E Aysel Ceylan. Ya Ceylan yoktu da ben o zaman hemen bir gidip... Atıf!
anne zaten hazır.
Atıf!
Herkes hazır.
Helal olsun be sana. Suliş'in askerleriyiz.
Ablamızın çantası burada kaldı. Ha, buraya koydum. Arkadaşlar şimdi valizler patlamak üzere oldu. Bay bay ev.
Alo.
Görev tamam efendim. Merak etmeyin.
Aferin oğlum. Şimdi sen oradan hemen kaybol, kimse görmesin seni. Selametle.
Peki efendim.
Kendi yaptırıyor.
Vallahi billahi senden korkulur Süheyla Hanım'ı. Ee, artık bu ders ona yetmiştir Aysel.
Çocuklar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Biz Ceren'i almaya gelmiştik anneciğim. Nasıl bugün, iyi mi? İyi iyi. Bütün gün resim yaptı durdu. E,
Hatice gel.
Elmamızı da yiyelim.
Aysel abla sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hoş geldiniz Zeynep.
Arkadaşlar ben de burada elma.
Bana ver, bana ver.
Geç, geç, geçin.
Neyse arkadaşlar hemen tatile gidiyorum.
Ellerinizi koltuğa sürmeyin sakın.
Bak dün gece çok terlemişler.
Tamam anneciğim.
Tamam Hülya abla. Hadi canım iyi geceler.
Tatillerine gidelim.
Bana bak
Arkadaşlar bunları ben tatile getireyim de bunlar böyle bir şeyler yapıyorlar. Normal mi ben de bilmiyorum.
Çekilmem, daha senin işin var.
O yüzden şimdi herkes yüzmeye alacağım.
Doğru dur.
Ben mayoları unuttum. Ben mayoları alıp geliyorum.
Yok vallahi.
Arkadaşlar gittim bir sürü uğraştım. Mayoları aldım geldim.
Kalmadı.
Yok yok değil, numara değil. Çünkü ben bir hem köylüyle konuştum, hem
Güzel de ama değil mi?
Mayoları aldım geldim.
şeyle konuştum, komutanla. Hadise var yani, evet.
Şimdi herkes mayosunu giyecek.
Ev basılıyor. Bu tüfekle çıkıp adamları kovalıyor. Herifler binip arabayla vum filan. Onların hepsi doğru.
İlk önce kızımız mayo giysin.
Geç odana. Korkmuşum. Birkaç gün daha bari de sinirlerin yatışıversin.
Böyle. Oğlumuz da giysin mayosunu. Babamıza git dedim. Elma yedim. Kızımızın emziği var. Uyuyor. Mama, mama seviyor.
Biz bu gece yokuz A V M'de biliyorsun. Geç geleceğiz.
Hmm, biliyorum. Bekarlığa veda şeysi. İyi, çıkın. Biz de film falan seyrederiz herhalde. Zeynep çünkü kına gecesi istemiyor.
Zaten kızım annemin.
Nilay abla falan da gelecek. İşte Zeynep'in birkaç arkadaşı.
Bunlar zaten girmeyecekmiş. O yüzden bunlar burada oturuyor.
Takılın siz keyfinize göre.
Hiçbir özel program yapmadınız yani.
Film izleriz dedik. Çekirdek çitleriz. Pijamalar falan. Klasik kız şeysi işte.
Bunlar da burada eğlenirler.
Fazla masum görünüyor.
Hmm. Bizim bu planımız çok masum görünüyorsa. Çok merak ettim. Siz nereye gideceksiniz?
Bunları anneyle baba ab, anneye bırak.
Nedir plan?
Balık falan yeriz herhalde.
Sen
O kadar yani.
valizleri bir köşeye bırakın.
E öyle.
Terapist resimleri görünce şok oldu. Hemen Ceren'e ilaca başlatalım dedi.
Anne, ya kızım sinir hastası oldu, ne yapacağız? Olmaz öyle şey kızım. E, bu yaşta ne ilacı?
Hiç damlamadan çocuğa ilaç mı olur ya? O nasıl doktor bir kere hemen ilaç dayamak ne ya? İnsan önce bir karşısına alır konuşur. Böyle böyle yap der ilaç mı ilaç.
Ben de içeceğim. Al iç.
Baba ciddi bir durummuş yani. Çok öfke varmış resimlerde.
Ben
Yok yok tamam ilaç milaç yok. O çocuğun hiçbir şeysi yok. Çocuk iyi. Ben çıkıyorum.
of.
Ne, ne kadar meraklısınız. Bak hemen ilaca razı oluyorsunuz. Hemen meraklısınız yani. Çıkıyorum.
Nereye Bayram Bey?
İşim var.
Şöyle.
Düzelir ya. Ya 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 olur mu dedi ya? Sen veriyor anneciğim, sen merak etme.
Akşam oldu. Hemen sabah yapıyorum. Olmadı. Oldu, sabah oldu.
Acil misiniz? Acil.
Koymuş. Anne içelim hadi ya. Bırak şunu ya. İçiyorum kızım ben. İçemiyorum. Alamam. Ben içip geliyorum. Şarkımız da çalıyor. Anne benim karnım ağrıdı. Midem bulanıyor. Kızım ne oldu? Karnım ağrıyor anne. Tamam hastaneye gideriz. Üzülme kızım. Ne oldu? Karnım ağrıyor. Hastaneye götürelim. Evet arkadaşlar biz eve geldik. Şimdi biz eve geldik. Hastaneye gittik. Geldiğimizde doktor bize dedi ki o gittiğiniz hastane zehirliymiş.
Süheyla. Eşim Süheyla Hanım. Ama son zamanlarda aramız biraz limonlu.
O gittiğimiz ay hastane diyorum.
E yani barışıyoruz böyle.
Havuz zehirliymiş.
O da bu bizim torun sayesinde.
Biz şaşırmadık.
İşte masal okudan ortaya torunayla ilişkini Olmasıyla beraber şimdi kız iyileşirse direkt anasının babasının yanına döner.
Biz şaşırdık mı? Asla şaşırmadık. Şaşırmayız da zaten.
O bakımdan da ben evde problemlere devam ediyormuş gibisine burasını da yapıp yapıp etrafı işte.
Çünkü dört günlük gideceğiz dedim. Dedik. Ve dört gün mü?
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Hayır. Dört gün gitmedik.
Nasıl?
Şimdi herkesin pijama giymesi lazım.
Tamam, biz haftada dört günle başlayalım.
Şimdi sarı, zaten bunu sarıyı bu giysin bunu.
Belli değil ya. Allah'ını seversen anlatıyorum ya ben ya. Ben yaptım diyorum ya. Çocuğu ara, anasına söyle, ilacı kesin. Tamam. Lütfen. Lütfen.
Donları da var bunların.
Çocuk iyi, çocuk iyi.
Peki normal hayatınızda böyle şeyleri sık sık yapar mısınız Bayram Bey?
Çık. Bazen yani zaman zaman.
Şimdi bu boşaldı.
Evet. Gerekiyor, bazen gerekiyor yani, ne yapacağız?
Evet.
Hep yazıyorsun ya, o beni çok tedirgin ediyor ya. Korkuyorum onu yazma sürekli. Şimdi biri okuyacak, başımız belaya girer.
Şimdi herkesin pijama giymesi lazım.
Peki.
Şeker hastasısınız.
Orada yazıyor mu?
Şimdi sen giy pijamanı.
Dokunmasın.
Hı?
Şeker.
Hı?
Çok yediniz.
Ceren bunları çok seviyor ya. Siz de doldurmuşsunuz. Her şey yazıyor mu orada ya? Gelinler mi anlattı?
Şimdi akşam oldu arkadaşlar, yatmamız lazım. Şimdi baba burada. Erkek kardeş burada. Anne burada. Abla burada.
Yeni Domestos beyaz sabun ferahlığı.
Kız çocuk da burada. Sabah olsun.
Aktif maksimum hijyen.
Ah.
Domestos.
Saat kaç olmuş böyle? Saat on olmuş. Hatta saat on bire geliyor. Ben eşim güldürmeden kahvaltılık hazırlıyorum.
Ben Besim. iki bin yirmi üç ağırlıklı ortalama fon getirisinde birinci Allianz Besim.
Ama tamam, tamam. Hayır.
Fiyat veriyorlar. Doping ücret olarak pratik avantajı var ve çok da kapsamlı.
Ne? Buzlu kola ben çok severim.
Konu sonlarında pekiştirmek için Doping'den çok soru çözüyor.
Hmm.
Eksik olduğu konularda canlı özel dersinden faydalanıyor.
Bu buzdan yemeyelim arkadaşlar bir dakika.
Dışarıda kızıma matematikte özel ders almasını sağlasa
Atla de atla.
Ben sevgilim buzlar ya.
Ya yeter ya.
Devam edeceğiz.
Yok işte devam edecek bir şey yok ki.
Tamam hadi yürü otur.
Ben bir kere daha.
Çekmez.
Arkadaşlar buzlu kola yedik.
Yanlış.
Al ya, yemedik. Biz market alışverişi yapmıştık.
Yedi.
Hadi gidelim ona bakalım biz de. Biz ona bakalım. Oradan.
Neden?
Ay bunlar buradaymış.
Çünkü Ceren sayesinde annemle araları düzelmiş. O yüzden bizi yanında tutmak istiyormuş.
Arkadaşlar çaktırmayın. Ay.
Yani biz böyle demir sorunları var diye düşüneceğiz.
Arkadaşlar çaktırmayın, ben koydum.
O da yanında kalacak. Yani kendince böyle bir şey düşünmüş işte. Gecenin bir körü kalkmış, resimleri çizmiş.
Şu çocuklara pizza yapalım.
Yuh! Ya bu nasıl bir akıl ya? Bu nasıl bir kafa yani? Sen gece gece kalkıp çocuğun
Sabah sabah et yiyecek halimiz yok. Yani. Üç kişi de yumurta yeriz.
Katı katlarıyla Viennetta lezzeti şimdi çubukta.
Şu pastayı da akşama yeriz yani.
Head and Shoulders. yüzde yüze kadar mikrop koruması. Klinik olarak kanıtlanmış.
Şimdi ben
Arabam nokta com'da araç ilanı ver. Arabam nokta com Oto Ekspertiz şubelerinde yüzde kırk indirim kazan.
Tüy
Honor iki yüz serisiyle mükemmel portrelere imza atma sırası sizde.
yanmasın, yandı.
odasına git, aç böyle bir resim kitaplarını, otur böyle dik dışarıda canavarlar çiz.
Bunu niye çizmiş peki?
Göstereyim sana. Bahçede uzman fikri alırım diye fotoğrafını çekmiştim ben.
Yanacak ya şimdi.
Al. Ya. Bak bak öbürüne bak.
Ya bu nedir?
Sofrayı ben hazırlıyorum.
Ya gülüyorum şu anda da kızgınım çok aslında.
Adama bakar mısın?
Evet arkadaşlar, kahvaltı hazır. Havuç. Özür dilerim.
Efendim canım.
Kızım, ay, emzik, emzik atıyorlar yeni moda. Kalkın bakalım. Sen sen de kalk.
Suratının haline bak.
Çok mu komik bu yaptın ha?
Suratının halini bir görsen ne kadar komik. Ay ya
Çık çabuk odadan. Çık, şu an çok öfkeliyim bak. Pisliksin sen ya. Yok ol, yüzünü görmek istemiyorum.
Ben dedim ya.
Çık.
Sen bir anlatsana, sen niye korktun o kadar? Ha? Çünkü böyle bir şeyin olma ihtimali var, sen ondan korktun değil mi?
Tabii tabii. Ben genelde böyle tanımadığım kadınları getiririm eve, yatağa alırım falan. Yine acaba öyle bir şey mi yaptım acaba diye çok korktum. Çık dışarı ya, çık.
Ay hiç güleceğim yok. Tamam be tamam, çıkıyoruz. Üf. Ne var iki günlük? Aşkım sen az önce yataktan mı düştün? Al canım. Çok güzel geceydi canım. Sağ ol.
Burada aldı, hemen topluyoruz.
Gelir gibi değil.
Evet arkadaşlar.
Sen haklıymışsın. İntikamı çok kötü oldu.
Anne biz ablamla dışarı çıkabilir miyiz?
Hayatı zehir ediyor bana.
Evet anne biz çıkacağız yani.
Yeni Domestos Aroma Lüks Tuvalet Bloğu. Kalıcı ferahlık sağlar.
E bari çıkın.
Domestos durdurulamaz.
Ay. Kız ben yatağa düştüm.
Sağ İhtiyacı oldu değil.
Abla takım giyinmeli.
Yüzükler.
Cemre telefonunu getirsene bir. Bir şeye bakacağım.
Bay bay arkadaşlar.